Merhaba arkadaşlar, Burak Minecraft'ların yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ta Hardcore'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son büyük projemiz, GAP projemiz devam ediyordu. Ve o proje bayağı bir ilerlemişti aslında. Onu devam ettireceğim. Onun dışında demirden pek alet edevat yapmadım fark ettim. O yüzden kendime bir demirden kazma yapacağım efendim. Demir kazmaları severim çünkü. Neyse şimdi buradan bir demir kazma yapalım. Demir kazmayla başka madenleri hem daha kolay bir şekilde kazacağı bile mi hiç kazamayacağımızı düşünüyorum. Cümleyi kuramadım. <gasps> Evet öyle yapacağız. Onun dışında bu bölümde başka bir şeyler daha yapacağız. Madene falan inmeyi düşünüyorum. Çünkü pek bir madenimiz yok. Demirimiz de bitti. Haliyle oralara da bir gitmemiz gerekiyor. Peki hani her gün gelecekti lan godoş, hani yavşak falan diyen arkadaşlarımız için. Arkadaşlar internet hızım bu aralar çok kötü olduğu için yani videoların çok uzun sürüyor yüklemesi ve yani günde 2 video atamıyorum. Fakat İstanbul'a taşındığım zaman bulunduğum yerde inşallah iyi bir fiber internet ya da uydunet olursa onların en iyi tarifelerine geçip günde 2-3 video atmayı düşünüyorum. Çünkü yani talep çok, istek çok ama hani karşılayamayınca tabii bunun karşılığında size şikayet çok geliyor normal olarak. Ama dediğim gibi hani internet hızı çok kötü. Bundan mütevellit böyle bir durum var. Ama dediğim gibi hani taşındığım zaman bunu halledeceğim. Çok iyi bir internete geçeceğim. Hani işte 10 megabit, 20 megabit var mı bilmiyorum ama 10 megabit gibi bir upload hızına geçiş yapacağım. İnşallah umarım vardır fiber internet. Fiber internet varsa bunu yapacağım. 10 megabit gibi bir upload hızı demek zaten muhteşem bir hız. Olmuyorsa 5 megabitlik upload hızı da benim işimi görebilir ama bakalım şimdi bilemiyorum yani bunu zaman gösterecek. Ağustos'ta taşınıyorum. Ağustos'un daha doğrusu 15'inde 15'ini bulmaya da bilir yani en geç 15'inde İstanbul'da olacağım. Bundan sonra İstanbul'da ikametgah edeceğim. Öyle bir durum söz konusu, bakalım zaman gösterecek ne olacağını. Bakalım belki temelli de İstanbul'a geçiş gibi bir durum da olabilir, bilmiyorum. Şu an hani hiç belli değil. Ya İstanbul'a gideceğim kesin ama hani her zaman İstanbul'da mı olacağım? O tam olarak belli değil. Büyük bir ihtimalle ama hani artık hayatımı İstanbul'da sürdüreceğim. Benim için de iyi olacak. Yani hem ben İstanbul'u çok seviyorum. İstanbul gerçekten çok harika bir şehir bence. Bundan sonra İstanbul'da ikametgah edeceğim. Dediğim gibi Ağustos'ta oraya geçtiğim zaman günde 2-3 video elimden geldiğince, aynı zamanda Canlı yayınlar da yapacağım arkadaşlar. Dediğim gibi internet hızı olsun, hepsi süper olacak. Zaten şu anki elimdeki internet hızıyla bile hani 1080p video yükleyebiliyorum ve hani yüklediğim 1080p videolarda 60 FPS yine çok iyi bir kalite yani. Ama tabii günde bir video gelmesi kötü bir durum. Hatta bazı günler video yüklenmiyor. O kadar kötü buradaki internet şu anda. Böyle bir durum var. O yüzden kusura bakmayın. Neyse şunları toplayalım. Şuraya bir de küçük bir kulübe yapacağım. Çünkü şuraya yapacağım hatta. Tarlanın git gel yapmamak açısından burada önünde bir kulübe iyi olacaktır. De etimiz yok. Koyun var. Koyunu öldürünce galiba et geliyordu. Değil mi? Değil mi? Gel buraya et. Etsin sen. Koyun değil sen direkt etsin. Çok iyisin ya. Çok tatlı bir etti. Şuradan bir yarım kilo da dana yapalım. Dana kuşbaşı falan yapalım böyle. Danacık. Gel yavrum. Gel kuzum. Oy. Tamam bu gitti. Sen bak kaçamazsın. Kaçamazsın dana. Dana buraya gel. Heh, dana gitti. Dana gitti. Bum bum bum. Tamam bunu da aldım. Başka dana yok mu? Dana istiyorum. Dana ver. Ama şurada koyunlar. Ha tavuk da var. Tavuğu da keseceğim. Tavuk. Oh oh tavuk. Bir sürü hayvan var ya. Tamam şimdilik bu bize yeterli olacak. Hemen şuraya küçük bir kulübe için gerekli olan eşyalardan tahta temin etmemiz gerekiyor. Fakat aslında evime de bir gidip evimden de tahta alabilirim diye düşünüyorum ya. Çok uzak değil galiba evim. Ha? Şu önüme gelen yerleri de kırayım. Nasılsa bunlar bana lazım. Tohum gerekiyor çünkü bol bol. Bol bol tohum lazım bana, bol bol. Tohum lazım bol bol. Bu arada önümüzdeki günlerde size güzel de bir sürprizim var. Harbiden hoşunuza gidecek bir şey. Özellikle hani Minecraft'ı seven kitle açısından güzel olacağını düşündüğüm bir şey var. Tahminleri de videonun altına yazarsınız ama çok hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Bakalım neler olacak efendim. Elimde tahta varmış. Çok güzel. Çok severim ben tahtayı. Şuradan balta alayım da ben bir. Başka bir şeye ihtiyacım yok değil mi? Yok. Ya dur şu kapıyı da alayım hazır madem. Kapı önemli. Zaten sadece hani içine bir chest yapacağım bir kulübe olacak. Bir yatakta atsam mı diye düşünmedim değil ama. Şunları da alalım abi mis gibi. Oh tertemiz valla. Hands up, hey hands up. Ain't no öyle bir şey vardı lan.
Oy, oy, çok sıcak hava ya. Hava var ya felaket derecede sıcak. Yani sıcakların önüne geçilemiyor da, engel de olunamıyor. Felaket derecede sıcaklar. Bu arada şeye de Plüton'a da gidilmiş, haberiniz var mı? Adamlar yani 10 yıllık bir şeymiş, çalışmaymış. 10 yıl sürmüş gitmek. Gerçekten enteresan bir olay. Yani ta Plüton ya. Ta neresi yani. Çok uzun sürmüştür ha. Derken 10 yıl sürdüğünü de söylemiştim değil mi? Bayağı bir uzun sürmüş. 10 yıl sürmüş anasını ya. 10 yıl ne demek lan? Adamlar 10 yıldır bekliyormuş oraya. Şey yapmayı, varmayı. Da uzak tabii ya. Hani ne kadardı? Milyar kilometre falandı galiba. Öyle bir hani uzaklık olması lazım. Baya baya bir uzak. Öyle az buz bir yer değildi gidilen yer de. Helal olsun yani. Güzel bir gelişme. Araç 65.000 kilometre hızla mı ne gidiyormuş oraya giden araç? Ulan vay amına vay. Ulan ne gidiyormuş be ha? 65.000 kilometre ne demek abi? 65.000 kilometre ya. Ulan biz trafikte 100 kilometreyle gidince hızlı oluyoruz. Adam 65.000 kilometreyle gitmiş. Vüh, anasını. Yalnız düşün, görebiliyorsunuz mu uzaklığı? Yani hani 65.000 kilometre ile 10 yılda gitmiş adam oraya. 65.000 kilometre ile. Bre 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 bre. Vüh, bre bre bre. Ulan ne kadar uzak demek ya. Gerçi ta Plüton yani hani ebesinin fizanında. Biz küçükken o gezegen, ondan sonra onu adam yerine koymadılar falan. Tavşancık. Tavşan. Tavşancık. Gel buraya, etini yiyeceğim tavşancık. Etin niye yok lan? Aman be, tavşancığı boşuna kestik. Eti yokmuş tavşancığın ya. Bunu da kes. Ya zaten şu benim tarla olduktan sonra tam anlamıyla bütün yiyecek içecek sıkıntımın yani son bulacağı yer burası. Çünkü çok geniş bir tarla yaptık. Ayrıca niye böyle yaptığımı soranlar var. Hani uzun sürdü niye yaptın falan. Benim böyle hoşuma gidiyor bu tarz tarlalar. Ondan yaptım. Tamamen keyfi yani, hani bunu niye diye soramazsınız bir insana. Bir şeyi keyfi nasıl istiyorsa öyle yapar. O yüzden niye böyle oldu ya falan demek saçma. Haberiniz olsun yani. Keyfim öyle istedi yani. Durum bundan ibaret. Neyse canım gitsin, nasıl ölmüyorum. Ama fazla da zorlamamasak mı yani? <laughs> Ölmüyoruz diye bokunu mu çıkaralım illa? Tamam, şu kulübe benim için çok ideal oldu. Tamam, şuraya da bir kapı. Mis. Tamam, şimdi şuraya bir tane table. Dışarıda vardı, alıp gelseydim keşke. Bir de buraya chest koyalım. Bizim ekinle ilgili her şeyi buraya koyalım. Bir de fırın da koyabiliriz ama yanımda dem taş yok. Neyse şunları bir dikeyim. Buradan da bir madene geçeyim. Bunlar zaten yavaş yavaş büyüsün. Ki maden, hani tarlayı şey yaptıkça büyütürüz, olmadı.
Hasat çıktıkça büyütebiliriz. O da olabilir. Ay ay ay. Unutursun, unutursun sen de. Kalbin... Oo! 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 Gün ağrırdı oğlum. Gün ağrırdı. Biz seninle tarla yapardık ama o gün ağrırdı. Hani sen bir gün açtın. Aman ben ölmem derdin ya oğlum. İyi bok yerdin. Bok yerdin oğlum. Şimdi gün ağırdı oğlum. Biz ne yapacağız? Bu seriye ne olacak? Kararı siz verin. Hardcore'un yeni sezonu gelsin mi? Gelsin mi? Gelsin mi?